Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi Dahili Tıp Bilimleri Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Bölümünden Doçent Doktor Bahadır Geniş, Yeşilay Haftası'nın önemine dikkat çekmek üzere Radyo Ki'nin Güne Bakış programına konuk oldu. Doçent Doktor Bahadır Geniş, Yeşilay'ın öneminden ve temel amacından bahsetti.
Yeşilay çok uzun zamana dayanan aslında kökleri olan dev bir çınar. Yeşilay'ın temel amacı bağımlılıkla mücadeleyi sağlayabilmek ve bunu her alanda yapabilmek.
Doçent Doktor Geniş, günümüzdeki en yaygın bağımlılıklar arasında sigara bağımlılığının ilk sırada yer aldığını ifade etti.
En yaygın olarak bildiğimiz genel olarak sigara mesela. Sigarayla birlikte madde açısından bakarsak madde bağımlılıkları var. Orada da esrar mesela çok kullanılır. Bonsai ya da işte Jamaica dediğimiz bunların sentetik türleri vardır. Geçmiş yıllarda daha yoğun bir şekilde kullanımı olan eroin vardı. Bazen ilaçların kötüye kullanımı ve bağımlılığı olabiliyor. Bunun yanında son dönemde artan metamfetamin. Bunların her biri aslında madde bağımlılıkları grubunda yer alır.
Doçent Doktor Geniş, bağımlılıktan nasıl korunulabileceğini anlattı.
Önerebileceğimiz her şey sağlıklı yaşam için yapılması gereken şeyler. Nedir bu? Diyabet hastası da, tansiyon hastası da, depresyon hastası da, kumar bağımlılığı da aynı şeyleri yapması gerekir. Nedir? Sağlıklı bir uyku, fiziksel aktivite, düzenli beslenme ve sosyal etkinlikler. Bunları zaten yaptığımız zaman hem diğer fiziksel hastalıklara karşı hem de bağımlılıklarla ilgili süreçlere kendimizi koruyoruz.
Doçent Doktor Bahadır Geniş, Yeşilay'ın bağımlılıkla mücadeledeki kapsamlı çalışmalarına dikkat çekti.
Bağımlılık seferberliğine katılsınlar. Yani bu bizim için gerçekten önemli. Yeşilay'ın başlatmış olduğu bir seferberlik. Burada herkesin yapabileceği bir adım mutlaka var. Bu bir bilgilendirmeden de olabilir, bir ziyaretten de olabilir ya da bir eğitim içeriğine katılmaktan da kaynaklı olabilir. Yapabileceğimiz mutlaka bir şey var.